Başlayalım mı? Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün size mikrobiyolojiyi anlatacağım. Mikrobiyolojinin nasıl bir bölüm olduğu, ne iş yapar, kim mutlu olur, kim mutsuz olur, kim yazsın, kim yazmasın falan, bunlardan biraz bahsetmeye çalışacağım elden geldiğince. Malum mikrobiyoloji arkadaşlar <laughs> hepinizin de fakülteden birinci, ikinci sınıfta, bazen belki işte fakültesine göre üçüncü sınıfta falan bir gidip böyle laboratuvarda ya burada ne dönüyor bitiyor falan bir gördüğünüz, sonrasında da 4, 5, 6 klinik falan filan zamanlarında hiç görmediğiniz bir branş ve birazcık aslında sistem dışı bir branş. Yani işin biraz mutfağında gibi bir branş. Ama aslında çok da önemli bir branş. Genellikle bizim bölüm hep böyle insanların böyle yan gelip yattığı, çok çalışmadığı falan düşünülen bir bölüm ama ve de yani çok böyle önemli bir iş yapılmıyor gibi gözüken bir bölüm ama gerçek açık konuşmak gerekirse tam olarak öyle değil. Mikrobiyolojide bize belki hepiniz fakülteden görmüşsünüzdür. İşte kültür örneklerimiz vardır. Onun dışında serolojik testler olsun ya da keza işte şimdi koronavirüs salgını var. Dünyada da ülkemizde de maalesef. Ve işte PCR bazlı testler olsun, immünolojik testler olsun, bunları yapan, çalışan bilim dalı ve yani gerçekten aslında klinikçi arkadaşların bayağı bir eli ayağı olabilen bilim dalı diyebiliriz bazı noktalarda. Ama maalesef biraz hak ettiği değeri görmüyor diyebiliriz açıkçası. Halen de <laughs> insanlar mesela televizyonlarda bakıyorlar, diyorlar işte test sayıları artıyor, artıyor, artsın, testler niye artıyor? Testler artsın diyorlar ama ya bu testler böyle mucizevi bir şekilde artmıyor arkadaşlar. Bunları mikrobiyoloji uzmanları, biyologlar, teknisyenler beraber çalışıyorlar, raporluyorlar, sonuçlandırıyorlar ve insanlara yardımcı oluyorlar. Yani mikrobiyoloji açıkçası birazcık farklı bir bölüm. Klinisyenlik değil. Hasta göreceğiniz bir branş değil. Çoğu zaman yani çok nadiren belki ne bileyim hastayla muhatabiyetinizin sadece işte belki bir işte sonuç raporlama esnasında veya bir şey danışacak bir hasta olduğu zaman veya ne bileyim çok nadiren işte sizin bir hastaya hastanede bilgi vermeniz gerektiği zaman falan hastayla muhatapiyetiniz olan bir bölüm. Onun dışında bizim işimiz gücümüz hep örneklerle, örnekler bize geliyor. İşini gücünü hallediyoruz, raporluyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Mikrobiyoloji birazcık böyle bir bölüm. Ama şu var, mikrobiyolojide birazcık açıkçası mutlu olmak ya da mutsuz olmak bir iki tane önemli faktöre bağlı. Ki keza belki ne bileyim bu videoyu izleyip de mikrobiyoloji yazan ya da yazmayan, benle vakti zamanında işte Çapa'da asistanken bölüme sormaya gelen insanlar falan oluyordu. O insanlar hatırlayacaktır. Şöyle ki ben hepsine şunu demişimdir. Her gelene gidene mikrobiyolojiyi Kim yazsın sorusu öncelikli olarak. Bu iş kesinlikle tam olarak bir klinisyenlik değil arkadaşlar. Yani ben böyle doktorluk yapacağım, ben önemli bir iş yapmak istiyorum. Tırnak içinde bu arada önemli bir iş yapmak istiyorum. İşte ne bileyim CPR yapacağım, ben işte hasta entübe edeceğim, bilmem ne yapacağım gibi kafadaysanız mikrobiyoloji yazmayın. O zaman mutsuz olursunuz. Nasıl mutsuz oluyor mesela mikrobiyoloji yazıp da istifa eden insanlar? Geliyor mesela diyor ki abi işte biz burada ne yapıyoruz böyle işte petri plakları, bakteriler, işte kan kültürü şişesi falan filan. Doğru. Görünüş olarak öyle ya da ne bileyim en basitinden bakın mesela şu anda bir sürü insan ülkemizde de sağ olsunlar, var olsunlar, kimse pek hatırlamıyor maalesef ama 7/24 şey olarak kesintisiz şekilde çalışan PCR laboratuvarları var ve insanlara bir sonuç veriyorlar, mesela koronavirüs pozitif negatif sonuç veriyorlar ve bu sonuca göre insanların tedavi seyri değişiyor vesaire, bir tomar şey değişiyor veya işte atıyorum bazen bir hastanın kan kültürü mesela örneği geliyor bize. Yoğun bakımda yatan bir hasta mesela ve üreme sinyali veriyor şişeden ve mesela diyelim ki bizim teknisyen arkadaşlar onu alıyorlar, ekimini yapıyorlar, boyamasını yapıyorlar ve mikrobiyoloji uzmanı kişi mikroskopta belki sadece bir 2-3 dakika bakıyor ve ardından raporluyor. Diyor ki işte üreme sinyali veren kan kültürü şişesinde gram negatif çomak görüldü diyor mesela. Çok kısa bir satırlık yazı. Aslında böyle ne iş yaptık diye bakıyorsanız aslında çok böyle yani hayati olmayan bir iş gibi bir şey yapıyor gibiyiz. Ama öyle değil. Yani bazen yazdığınız ya mikroskopta baktığınız 3 dakikalık bir iş ve yazdığınız 2 satır yazıyla hastanın tedavisi, hayatı, hayatta kalıp kalmayacağı vesaire her şey değişebiliyor. Yani nihayetinde mikrobiyolojide mutlu olup olmamak aslında biraz bakış açısına göre değişen bir mevzu. Eğer ki abi biz ne yapıyoruz burada mikroskop, camlar, mamlar falan diyorsanız mutsuz olursunuz. Ama yani doğru bir açıdan bakabilirseniz bu iş hakikaten önemli bir iş ve yani tıbbın içinde olmazsa olmaz branşlardan birisi. Ülkemizde tabii birazcık klinisyen arkadaşların kültür alma alışkanlıkları değişiklik göstermekle birlikte yani hakikaten önemli bir branş ama bakış açısına göre dediğim gibi. O yüzden bir kere mikrobiyoloji yazayım mı yazmayayım mı mevzusunda bu klinisyenlik doktorluğu denilen mevzu, yani ben hasta bakacağım, işte ben hastaları muayene etmem lazım, benim reçete yazmam lazım falan filan böyle ego problemi vesaire o tarz problemi olan arkadaşlar yani lütfen yazmasın. Mikrobiyoloji yazarsanız mutsuz olursunuz bu kafadaki arkadaşlar. Ha kim mutlu olur mikrobiyolojide? Yaptığım iş güç belli olsun benim diyorsanız bir. Onun dışında işe gidiş geliş saatim belli olsun diyorsanız. Bizim mesela mikrobiyolojide yani hakikaten de yani yan gelip yatıp sürekli böyle çay kahve falan içmeyiz ama yani gün atıyorum bir normal mesainin de tamamında böyle ölümüne harıl hurul çalışmayız. Yani genelde bizim branşına göre asistanlıkta da olsun, uzmanlığında da olsun, çalıştığınız yere göre tabii ki değişkenlik olsa da çoğu zaman rutin günlük işlerimiz, kültür testleridir vesairedir, şudur budur. Sabahtan öğlene kadar falan biter.
Ya bu asistanlıkta da böyledir. Mesela atıyorum idrar rotasyonundasınız. Aynen öyle yani sabahtan öğlene kadar çoğu rapor, ıvır zıvır işlemler biter. Öğleden sonra daha az iş kalır ya da bazen hiç kalmaz falan. Ya fiziksel olarak ve zaman bakımından ya rahatlığı kıyas kabul edilemez açıkçası. Ha, zihinsel rahatlığına gelirsek yani bence zihinsel rahatlığı da klinik bölümlerle kıyaslanmayacak kadar iyi bir bölüm. Nihayetinde hastayla primer bir muhattabiyet yok ama dediğim gibi bakış açısına göre değişiyor bu mevzuda. Eğer ki yani derseniz ki ya abi ben ne yapıyorum burada işte klinisyenlik falan filan, doktorculuk daha iyiydi falan filan kafasındaysan o zaman zihinsel olarak rahat olmazsın. Yani önemli olan iki faktör bu. Bunu tekrar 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 niye söylüyorum? Çünkü hakikaten yani geçmişten bugüne mikrobiyolojiye gelip de istifa eden arkadaşlarım oldu. İşte beraber de çalıştık bazılarıyla ve hepsinin ana mutsuzluk kaynağı da istifa kaynağı da buydu. Yani abi ben klinik bir şeyler yapmak istiyorum kafasına girdi mi o insanlar mikrobiyolojide mutlu olamadı ve bırakıp gittiler. Ha onun dışında mikrobiyoloji kısmen iş stresi falan böyle çok hayvani bir seviyede olmadığı için diyelim genellikle mikrobiyoloji branşları yani çok açıkçası çok fazla yerde bilmiyorum asistanlık adına şurası şöyledir burası böyledir diyebileceğim çok örnek yok ama yani çoğunda bu mobbing olsun işte ne bileyim zihinsel rahatlık vesaire mevzuları genellikle iyidir açıkçası. Ha ama tabii ki yani atıyorum A üniversitesinde çok böyle malin bir hoca vardır. Belki orası iğrenç bir yerdir. B üniversitesinde bilmem asistan ortamı leş gibidir falan filan. Onları artık araştıracaksınız orasını. Bilemiyorum, garanti veremiyorum. Her yerde çeşitli değişkenlikler gözüküyordur. Ama genel olarak iş stresi diğer klinik branşlara göre daha az olduğu için daha medeni, daha böyle ne bileyim adaletli, huzurlu bir ortam vardır diyebiliriz mikrobiyoloji ortamlarında. Mesela ne bileyim e, bizim mesela Çapa'da asistanlıkta yani kıdem diye bir şey yoktu mesela. Kıdemli de çömez de aynı sayıda nöbet tutardı. Yani ayın başında asistan sorumlusu arkadaş direkt herkese eşit yani en kıdemlisi de sistemin içindeki en çömezi de nöbet tutabilecek seviyedeki aynı nöbet tutardı. İşte tabii bu nasıl bir getirisi olurdu? Ha, asistan sayımız azken 6-7 nöbet tuttuğumuz, 8 nöbet tuttuğumuz zaman olmadı gerçi şimdi yalan söylemeyeyim de. Öyle dönemlerde oldu. Ha böyle bir ara kalabalıktık mesela. Herkes 3 nöbet falan tutuyordu falan. Hafta içi hafta sonunda nöbet tutuyorduk biz Çapa'da. Yani böyle özellikleri olabilen bir bölüm açıkçası. Ha başka başka ne mevzuları? Bir kere mikrobiyolojinin Yani böyle sosyal forsu yok arkadaşlar, tamam mı? Yani böyle ortamlarda ben beyin cerrahıyım, ben işte böyle ne bileyim kalp damar cerrahıyım falan filan gibi bir havası yok. Ha ama yani <laughs> hatta insanlara izahı bile zor bir bölüm. Ne iş yapıyorsun? Doktorum diyorsun. Ne doktorsun? Mikrobiyoloji. Mikrobiyoloji deyince çoğu insan çoğu zaman anlamıyordu falan yani. Böyle biraz işte testler, mesler falan filan uğraşıyoruz ediyoruz falan diyorduk. Öyle bir ha hı deyip geçiyordu millet ama neyse şimdi sağ olsun koronavirüs sayesinde birazcık insanlar mikrobiyoloji diye bir bölümünde olduğunu ve onun da böyle bir sağlık sistemi içinde önemli bir bölümü olduğunu çok şükür biraz keşfedebildi. Ha, bu vatandaş ayağına, doktor ayağına bakacak olursak maalesef orada da çeşitli boş muhabbetler var arkadaşlar. Yani klinikçi arkadaşların gözünde biz sürekli çay kahve içen, okey'e dönen falan insanlarız. Çalışmayan insanlarız. Onun dışında ne bileyim bu tarz maalesef meslektaşlar bakımından da böyle salak saçma kafalara giren insanlar oluyor mikrobiyoloji babından. Mikrobiyolojiye karşı diyelim ama bunların hepsi kafada biten şeyler. Açıkçası ben mesela umursamıyorum bile. İşimi gücümü yapıyorum, yoluma bakıyorum. Ha bunlar ama dediğim gibi bakış açısına göre değişen şeyler. Eğer kafa yapısı olarak mesela ya abi ben işte çok gocunuyorum, çok böyle insanların dediği şeyleri ben umursuyorum falan diyorsanız, yapı olarak böyleyseniz veya diyelim mutlu olmayabilirsiniz. Mikrobiyoloji yazarsanız, mikrobiyoloji uzmanı olursanız. Ama yani işimiz gerçekten güzel ve yani insanlara faydalı bir iş mi? Evet, faydalı bir iş yani hakikaten kendimizi yormadan doğru atom parçalamıyoruz. Bir CPR yapmıyorsun ya da ne bileyim işte böyle bir büyük bir ameliyat, Whipple yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun ama ha, insanlara yine de sistemin içinde, sağlık sistemi içinde önemli bir fayda sağlıyorsun. Ve de yani dediğim gibi bu çok dedim, çok dediğim gibi dedim ya. Neyse, bakış açısına göre değişiyor özetle. Onun dışında mikrobiyolojinin başka ne mevzuları vardır? Parasal mevzularını da çok soruyorsunuz böyle sürekli bazen bölüm bölüm bazı olarak da. Mikrobiyolojide böyle uçup kaçıp zengin olmazsınız. Ferrari almazsınız. Tamam, zaten Ferrari alacak doktor kaldı mı o da ayrı bir hikaye de. Bizim <laughs> jenerasyon, genç jenerasyon doktorlarda halkın gözünde tabii herkes böyle çuvalla para alıyor gibi gözüküyoruz da. Mikrobiyolojide yani devlet hastanelerinde çalışıyorsanız ortalamadan döner sermaye alırsınız. Yani hastanenin ortalaması kaç puansa o puana tekabül eden döner sermaye neyse onu alırsınız. Yani açıkçası o da çok da zaten işte döner sermayeler çoğu hastanede pek yüksek durumlarda değil. Çoğu yerde olmuyor bile zaten. Yani nihayetinde birazcık normal uzman maaşının birazcık bir tık üstü falan oluyor o kadar. Ha, devlette çalışırsınız dedim. Özelde çalışırsanız diyeceğim. O konuda gerçekten fikrim yok. Niye derseniz bu mikrobiyolojinin aslında en önemli handikaplarından birisi diyelim. Türkiye'de mikrobiyolojinin özelde çalışma imkanları biraz kısıtlı. Niye kısıtlı? Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji diye bir bölüm var. Biliyorsunuz ve bu bölümden mezun olan arkadaşlar da mikrobiyoloji laboratuvarı, işletmeye yetkili ve haliyle de nasıl oluyor? Büyük özel hastaneler mikrobiyoloji uzmanı yine çalıştırıyor ama küçük orta ölçekli özel hastaneler ne yapıyor? Ya arkadaş diyor, ben tek bir enfeksiyoncuyu alayım diyor. O laboratuvara da baksın, konsültasyon da yaptırırım ben ona, poliklinikte baktırırım deyip öyle hallettiği için maalesef birazcık mikrobiyolojide özel sektör imkanları kısıtlı açıkçası. Yani Klimud bu arada bizim uzmanlık derneklerinden birisi. Onun kongresindeki istatistiklerden hatırladığım kadarıyla yani özelde çalışan mikrobiyoloji uzmanı sayısı tüm popülasyonun, mikrobiyoloji popülasyonunun %10'u 15'i falan gibi bir rakam. Yani bu klinik bölümlerde %50, %50 gibi olurken çoğu yerde maalesef bizim bölümde böyle bir handikap var haliyle. Ha, bu gelecekte değişir mi? İnşallah değişir. Yani açıkçası çoğu mikrobiyoloji uzmanı da bu durumdan pek hoşnut değil. Yani bölümümüzün iş sahaları fazlasıyla var aslında. Ne bileyim hastanelerde, büyük hastanelerde özellikle kan merkezi sorumlu hekimliği gibi sıfatlarla çalışabiliyoruz veya işte hatta zaten çalışmak zorunda kalıyoruz bazen. Mesela burada kan merkezi benim üstüme <laughs> Bayburt Devlet Hastanesi'nde işte ne bileyim mikrobiyoloji laboratuvarında işletiyoruz. Ha, onun dışında hastanelerde enfeksiyon kontrol komitesinde görev yapıyoruz. Yani aslında bölümümüzün iş sahaları ya da işte büyük hastanelerde ya da özellikle aslında her hastanede hastanelerin sterilizasyon ünitesi sorumlu hekimliği gibi görevlerimiz de var. Ama maalesef birazcık açıkçası bölümümüzün yani birazcık atıl kalmışlığı var. Ya da işte kendi önemini pek klinisyenlere ve yani gösterememe olayı var maalesef. Ama yani gerçekten iş sahası olarak olsun, şey olarak olsun, yaptığımız iş bakımından olsun önemli bir iş olduğuna ben inanıyorum şahsen. Bunu böyle içindeyim diye övmek için söylemiyorum. Yani maalesef siz de biliyorsunuz ki yani mikrobiyoloji gibi bir branşın Türkiye'de işi çok daha fazla var. Niye dersiniz? Ya ülkemiz maalesef işte antibiyotik dirençleri olsun vesaireler hepiniz belki görüyorsunuzdur da çok kötü durumlardayız. Yani dünyada işte bizle bir kapışan Yunanistan falan var. Yani mikrobiyoloji uzmanlarına hakikaten çok iş düşüyor. İnşallah gelecekte sağlık sisteminde daha etkin rol oynar diye de düşünüyorum mikrobiyoloji uzmanları. Onun dışında parasal mevzular, sosyal statü ne iş yapar? Ha, yani asistanlık genel olarak zaten dediğim gibi çoğu yere göre rahat olabilir ama yani gidip de böyle çok rahatın da rahatlığı şeyler de talep etmeyin. Tabii yani böyle ne bileyim <laughs> mikrobiyoloji <laughs> farklı zamanında mikrobiyolojiye gelip de böyle şey TUS zamanı böyle soruyor işte bir tane arkadaş geldi böyle işte nasıl bir bölüm, ne iş yapıyorsunuz falan değil. Arkadaşın sorusu şu oldu.
Dedi ki her gün işe geliyorsunuz mu? Lan dedik tabii ki geliyoruz yani. Kafasında öyle bir canlandırmış ki mikrobiyolojiyi. Böyle işe bölüşerek falan gidiyoruz böyle. Haftanın 2 günü ben gidiyorum, 3 günü Ahmet gidiyor, 5 günü Mehmet gidiyor falan böyle. O kadar da yani boşun boşu rahat bir yer değil arkadaşlar. Ama rahat bir yer. Fiziksel ve zihinsel olarak rahat bir yer. Yani klinik bölümlerle kıyasla. İşte nöbet nöbet tutardık Çapa'da. Yeri geldi belki işte 6-7 nöbet tuttuk yani sayı olarak mikrobiyoloji standartlarına göre çoktur bu rakam bile ama nöbet tutsanız bile o çok koymaz. En azından yaptığınız iş güç bellidir. Gecenin bir yarısı bir örnek bile gelse işte teknisyen arkadaş arar der ki ya işte örnek var işte neyse ya da kan kültürü pozitif sinyal vermiştir, başka bir şeydir. Kalkarsın, uyanırsın, bakarsın, raporlarsın, uykuna geri devam edersin. Yani böyle bir klinik bölümdeki gibi böyle bir harıl hurul bir stres, bir koşuşturmaca, bir acele öyle bir durum yok genel olarak. Yani huzur, mutluluk, rahatlık, kafa rahatlığı isteyen gelebilir. Ama dediğim gibi ego problemi olan, ben işte Ferrari çekeceğim altıma diyen ya da ne bileyim işte ben ortamlarda böyle kasıla kasıla dolanacağım diyen arkadaşlar onlar gelmesin lütfen. Onlar gelirse zaten istifa edip gidiyorsunuz yani. Öyle o kafaya o kafada oldu mu gidiyorsunuz. Ha onun dışında başka ne mevzusu var? Bir de bizim dernekler dedim. Klimut diye bir derneğimiz var. Ve de TMC Türk Mikrobiyoloji Cemiyeti diye bir derneğimiz var. Bölümümüzün 2 tane derneği var. Maalesef bizim bölümde şöyle bir boş muhabbet var. Ben bunu boş muhabbet olarak tanımlıyorum. İşte biyoloji kökenli, tıp kökenli. Açıkçası bu mesela benim asistanlığımda da olsun, şu anda da olsun hiç umursadığım bir mevzu değildir. Tıbbi mikrobiyoloji uzmanı olan biyoloji kökenli arkadaşlarımız var ve maalesef açıkçası doktor olup da mikrobiyoloji uzmanı olan arkadaşlardan böyle hor gören ya da işte ne bileyim onlar işte bizim alanımıza giriyor çıkıyor bilmem ne yapıyor diyen muhabbetler var. Ben bunları boş muhabbet olarak görüyorum açıkçası. Bölümümüzde böyle diyaloglar da var. Bölümümüzün dinamikleri içinde. Yani vakti zamanında biliyorsunuz mikrobiyolojiye böyle tusla musla falan insanların pek tercih ettiği, girdiği yerler değildi. Son yıllarda belki işte böyle popülaritesi arttı, insanlar tercih etmeye başladı ama yani vakti zamanında devlet sonuçta bir hak tanımış, insanlar da sınava girmiş neyse işte ve yani biyolojiden mikrobiyolojiye girmiş, asistanlığını bitirmiş, uzmanlığını almış insanlar var. Nihayetinde bu insanların şahsi görüşüm en doğal hakkı ve boş muhabbet gibi geliyor bana. Yani sonuçta hepimiz aynı geminin içindeyiz. Mikrobiyoloji gemisinin içindeyiz ama ya böyle diyaloglarda göreceksiniz. Maalesef işin iki tarafında da şey düşünen insanlar var. Yani böyle biyoloji kökenli olup doktor kökenli mikrobiyoloji uzmanlarını hor gören de var. Doktor kökenli olup biyoloji kökenli olanları hor gören de var ama ben anlamsız buluyorum şahsen. Nihayetinde Her iki taraftaki insanlar da vakti zamanında bir hak verilmiş, sınava girmiş insanlar kazanmış vesaire, neyse yoluna devam ediyor ki birazcık bizim bu iki dernek mevzusu oradan çıkmadır aslında. TMC daha eski olan dernektir. Klimut daha yeni olan dernektir ama ya boş muhabbet ya. Açıkçası ben Haydarpaşa'da asistanlığımın ilk 1,5 yılı çalıştım. Sonrasında da işte asistanlığım devamında yatay geçiş yapmıştım. Mazeretsiz yatay geçiş. Çapa'da çalıştım ve yani biyoloji kökenli de tıp kökenli de çok fazla faydalandım. Hocalarım oldu yani. Hiç böyle ne bileyim işte ya bu anlamsız muhabbetler, neyse onu çok ayrıntılandırmaya gerek yok ama bilginiz olsun, öyle bir mevzu da var. Böyle yani bu da yine aslında aynı yere geliyor. Bizim branşın içinde olup da bu muhabbeti yapan insanların da doktor sıfatlı arkadaşların diyelim, hekim sıfatlı diyelim, biraz ego probleminden falan kasıntı yaptığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü anlamsız yani böyle çok şeylere girmeye gerek yok. Yani nihayetinde yani işimiz gerçekten temiz, güzel bir iş. Yani yaptığımız iş güç belli en azından. Ne yaparsın? Sabah gelirsin laboratuvara, örneklerine işte işleme alacağın varsa alırsın. Sonrasında işte raporlayacağın şeyleri okursun, bakarsın, ölçersin. İşte antibiyogramdır vesaire, şudur budur. Mikroskopi bakacaksan bakarsın. Temiz bir iş aslında yani huzurlu da bir iş. Maalesef bu huzurun bozulduğu şeyler, zamanlar, olaylar olabiliyor ama çok da o kadar da problemli değil diyelim. Yazmayı düşünenlere bekleriz diyeyim. Bir sorunuz morunuz olursa bir yerlere yazın, cevaplayacağım diyeceğim de valla çok o da yalan olacak yani <laughs> çünkü son zamanlarda kanalda yani ne Facebook cevap verme oranımız %0'a düştü. YouTube'daki yorumlarınıza falan bakmıyorum zaten. Bakamıyorum. Açıkçası <laughs> yan gel yat aşağı denilen bir bölüm, yani öyle gözüken bir bölüm bile şu anda biraz yoğun bir tempodayız. Keza zaten olursa bakalım bu PCR olayını falan da başlatacağız inşallah burada da ama yani onu zaten bir başlattık mı haftanın 7 günü <laughs> laboratuvardan çıkmadan çalışacağız muhtemelen. Öyle işler, öyle işler. İnşallah ne diyelim bir gün mikrobiyolojinin öneminin daha çok bilindiği, tanındığı, en azından insanların da klinisyen arkadaşların olsun, toplumun pek hor gördüğü yok ama yani öyle günleri görürüz diyelim de benim çok da umurumda değil zaten. Yazacaksan sizin de umurunuzda olmasın. Görüşmek üzere.